Çocukla gezmeye çıktım ya benim.
Öyle şeyler.
Oğlum öyle şeyler yapma, bir yere
Oğlum YouTube'a atacağım lan.
Tamam bir daha.
Bak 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 bak, psikopata bak bak. Efsane evler var bu arada yani hani gerçekten.
Vay amına koyayım.
<laughs> Şunun surata bak nasıl olmuş. Evet sevgili büyüğüm, ne demek istersiniz? Ne demek istersiniz sevgili büyüğüm? Şu an kamera kayıtlarındasınız.
Hava çok güzel. Sen güzelsin. Ortam, doğa güzel.
<laughs> Aşırı rüzgar var bu arada. Yani umarım ses iyi geliyordur. Çok garip bir başlangıç oldu şu an. <laughs> Senin <laughs> İstiyorsan kamerayı yer değiştirebiliriz ha.
Nasıl?
Sen önden çekebilirsin. Daha güzel çıkar.
Yok yok, sen çek, ben kafam kendim de çıksın.
<laughs> Evet, bunların hepsi çıkıyor.
Çıktı mı bu da?
<laughs> Evet, gün değerlendirmesi yapalım bakalım. Ne düşünüyorsunuz?
Çocukla gezmeye çıktım ya benim.
<laughs> Tipe bak. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Öyle şeyler.
Oğlum öyle şeyler yapma, bir yere Tamam bir daha.
Oğlum YouTube'a atacağım lan. Sevgili büyüğüm, şimdi biz Töme'ye doğru çıkıyoruz değil mi?
Evet.
Orada ne yapmayı planlıyoruz şu an?
Malum kişinin annesi varmış, onu almaya gidiyoruz.
<laughs> Evet. İşin goy goyu bir tarafa, iki ATV toplanalım. Bir gezinti yapalım falan filan dedik de. Diğerleri bayağı bir arkada kaldı.
Ne oluyor lan?
Lan kenardan kenardan.
Aldım. Hayır.
Yani gerçekten inanılmaz bir hava var. Vallahi billahi diyorum. Öyle güzel esiyor ki umarım ses kaliteli geliyordur. Bu arada arkada Taha Furkan, sürücümüz Mehmet Tat. <laughs> Şimdi alta senin Instagram'a koyacağım. Güzel kızlar eklesin yazacağım. <laughs> Bir farklılık yapalım dedik kendi kendimize. 2 ATV Tömek denilen yerleşkeye doğru çıkıyoruz, gidiyoruz. Hem yollarından dolayı güzel olacağını hem de havasından dolayı güzel olacağından ötürü böyle bir gezi düzenleyelim dedik. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız.
Teessüf ederim. Teessüf ederim.
Bak şimdi bak gaz aynı.
Tabii. Oğlum çok soğuk lan.
Evin güzelliklerine bak amına koyayım.
He ya.
Hele şunu yapmış bak ta şurada.
Aynen. Abi o ikisi çok iyiymiş. Şuradaki şu ikisi çok iyi.
Evet. Beyazlı var ya çok güzel yapmış ama altı boş.
Aynen, çok büyük ihtimal o altında da havuz var gibi geliyor bana da. Yani şöyle söyleyeyim. Ağustos'un bu videoyu çekerken 3'ü ya da 4'ü. Yani bu yaz sıcağında şu an hava sanırsam burada 22 ya da 23 derece maksimum ve buz gibi. Yani ben şu an şu havada ve şu güneşin vurmasında hafiften üşür gibi oldum. Yani çok iyi ya.
Yan yana gidelim de toz yemeyelim.
Yan yana gidelim, yan yana.
Ya da mesafeli gidelim.
Sen sağa geç. Sen sağa geç.
Evet, şu an daha iyi. Şu an daha iyi.
Aynı. 3 derece normal.
Çok iyi çıkıyorsunuz siz şu an.
Sesimizi alır mı o?
<laughs>
Yarın gözyaşlarımı bu yağmurlar. Söyleyin, memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Bak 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 bak, psikopata bak bak. <laughs> Düşüyordu. Oo! <laughs> Viraj var. Oo! <laughs> Süper.
Vay amına koyayım.
Abi süper bir şey ya. Süper bir olay ya. Daha ileriye gidemeyiz değil mi?
Gidiyoruz gidiyoruz. Köprüye kadar varıyoruz.
He.
Burada kaldırım var.
Allah Allah. Aa evet.
Maraş'a direkt aman.
Birkaç bir şeyler yedik. Sonra az bir şey sohbet muhabbet ettik. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Usta şoför, usta binici, usta ATV sürücüsü Mehmet. <laughs>
Bak.
Abi bir şey söyleyeyim mi sana? Gram hissettirmiyor.
Süspansiyon iyi.
Aynen.
Ne var?
Tamam o zaman sen ön frene basarken de arkayı da sıkıştırıyor.
Arkaya şey veriyor, şans veriyor.
Olabilir. A, dedim ya işte şaftlı diye.
Halde bile gidiyor. Yani şu büyük ihtimalle.
Olabilir. Ya diyorum ya işte şey kombine zaten. EPS işte EPS.
Senin arkalar çok ötüyor ama. Ben kaşınmaya başladım, eve gideceğim.
<laughs> Keyfe bak. Adam çekirdek yiye yiye gidiyor. <laughs> Adam önde keyif yapa yapa çekirdek yiye yiye gidiyor ya. Ve o çekirdek bu sarsıntıda nasıl düşmüyor? Ben hala anlamış değilim yani hani. <laughs> Abi çok güzel ya.
Az önce oradaydık.
Az önce aynen öyle. Az önce oradaydık işte, o tarafta duruyorduk. Parmakla gösterdiğim yer. Efsane evler var bu arada yani. Hani gerçekten böyle imrenerek bakılabilecek evler var yani ya. Şimdi biz şu taraftan çıktık. O taraftan geri inmeyelim dedik. Başka bir yoldan inelim diye konuştuk. Bu da diğer iniş yolu. Bir şey söyleyeyim mi? Bak burada şey yapmazsın. Kışı kış hissedersin de yazı kış hissedersin burada.
Evet.
Yani yaz kesinlikle hissetmezsin. <clears throat> Yani kayıt biterse veya bir anda kayıt kapanırsa kusura bakmayın. Hazırlıklı çıktım ama kayıt süreleri çok uzun olduğu için nerelere gidip nerelere nereden ne çekeceğimizi bilmediğimiz için hani ekstra bir hafıza kartı almadım. Hani çok kısa bir sürüş yapacağımızı düşünüyordum ama bayağı bir dolaştık. Güzel şeyler çekmeye çalıştım. Hem de uzun zamandır kanala video atmıyordum, video paylaşmıyordum. Böyle bir şey. Böyle bir video çekeyim, böyle bir şey paylaşayım dedim. UTV'ye bak be. Bu arada neden uzun zamandır video atmadığımı düşünecek arkadaşlar olabilir. Çünkü kanalın konseptini değiştirmeyi düşünüyorum. Motosikletimi satacağım ve farklı konseptlere geçeceğim.
Bunun altyapısını ve bunun temelini oluşturuyorum şu sıralar. Umarım planladığım şekilde bazı şeyler hala olmaya devam ederse, yani planladığım şekilde olmaya devam ederse bu süreç, Ocak Şubat gibi inşallah yeni yeni şeylerle, farklı farklı şeylerle karşınıza gelmeyi düşünüyorum. Bu sıralar bundan ötürü paylaşım yapamıyorum. Ara ara böyle boşluklarda bir şeyler bulduğum zaman sizlere çekmeye çalışıyorum. Acaba bu yol nereye bağlanıyor? Çok merak ettim.
Bu tarafın aşağı tarafına.
He, şuraya tamam. Oo, şunun da güzelmiş ha. Çok iyi ya. Evet, zaten şehre de yaklaştık. Kayıt bitmeden kaydı ben kapatayım bari. Benden şimdilik bu kadardı. Umarım daha iyi videolarda, daha iyi şekilde, daha güzel içeriklerle tekrardan görüşmek üzere diyorum. O zaman kendinize iyi bakın, popüler davranın. Görüşmek üzere.